Evet, geçmiş olsun e, öncelikle.
Sağ olun.
E, nasıl oldu anlatabilir misiniz?
Olay olay şöyle oldu. İşte saat bir, bir on geçe geçe işte stada girmek için kapalı tribün önündeydik. Bilet kuyruğuna girdik önce. Ondan sonra yukarı Kuşpaz tarafından gelen beş altı yedi kişi Altay taraftarı alkollü bir şekilde ellerinde bira şişeleri. Bira şişeleri işte şişeleri kırdıktan sonra sağa sola saldırmaya başladılar. Çevreden gelen tepkiler üzerine bir arbede yaşandı. Rastgele sağa sola artık kim kimin ne olduğu belli olmadı. O sıra işte ben hengamede yere düştüm. Yere düşünce işte elindeki bira şişesiyle benim yüzüme doğru yüzüme doğru vurdu. O sıra zaten ortalık karıştı. Ortalık karıştıktan sonra zaten beni zaten oturttular bir kenarda. Ambulansın gelmesini bekledik.
Evet. Peki e, ne var şu anda ne? E,
Yüzümde şu an e, sağ tarafın, sağ gözümün sağ kenarında bayağı bir yırtılma var.
hı hı,
Yani kaç dikiş olduğunu ben şu an hatırlamıyorum. Bayağı büyük. Yani Allah'a şükür gözümü kaybedebilirdim de.
hı hı.
İşte gereken müdahale yapıldı.
Kulüp yöneticilerinden e, arayanlar oldu mu? İlgilendiler mi seninle?
Evet, öncelikle Sayın Belediye Başkanımız Haluk Alıcık sağ olsun. Kendisiyle görüştüm. Kulüp Başkanımız Nurettin Bey'le de bizzat kendileri beni telefonla aradılar. Sağ olsunlar. Futbolcularımız, yöneticilerimiz, taraftar kardeşlerimiz bu kötü günümde yanımda oldu. Hepsinin desteğini gördüm. Hala da görüyorum. Sağ olsun. İşte bugün Adnan Menderes Üniversitesi'ne gittim. Kontrol için. Haluk Başkanımız sağ olsun bu konuyla da ilgilendi. Doktora gittik. Bir görüşme yaptık. Sağlığımın şu an için bir tehlike arz etmediğini söyledi doktor. Yarın bir daha gideceğim nasip olursa. Ondan sonra kesin bir cevap verecek doktorumuz. Şu an sağlığım yerinde. Yani görmemde bir şey yok. De vücudumda bayağı bir kesik ve yaralar var.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.